Ben Kızılcahamam'da yaşıyorum ama Kızılcahamam'da burada yaşıyorum. Burayı biliyor musunuz Kızılcahamam'ı? Kızılcahamam'da yaşayanlar gelebilir. Kızılcahamam'da beni görebilir. Yani size demiyorum. Herkese diyorum arkadaşlar. Şimdi buradan gidelim. Bakalım şimdi gidelim. Gidelim şimdi. Gidelim arkadaşlar. Koşalım. Arkadaşlar şu benim kanalımdan bir şuraya aşağı tıklarsanız şuraya bakın. Bakın şuraya tıklarsanız şu aşağıya. Bakın şuraya tık tık diyorsunuz, abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, bir de yorum atıyorsunuz. Bir de bu kadar böyle oluyor. Sonra da burada video bitsin. Şimdi biz ya da bitmesin ya. Arkadaşlar biz nerede oturuyoruz söyleyeyim mi? Çınar Apartmanı'nda oturuyoruz. Oraya da gelebilirsiniz benim. Yani takipçilerim. Takip etmeyenler şimdi takip etsin gelsin. Burada video bitsin.